Evet, hepimizi derinden sarsan deprem felaketinin üzerinden iki yıl geçti ve tabii ki Gaziantep'te bu yaralar hızla sarıldı. Konutlar bir bir yükseldi. Şu anda da yanımızda Gaziantep Vali Yardımcımız Sedat Sezik bulunuyor. Öncelikle yayınımıza hoş geldiniz.
Teşekkür ediyorum. Hoş bulduk.
Evet, de- deprem konusundan söz ettik. Biz de şu anda tam da o noktadayız. Deprem konutlarının yükseldiği noktadayız. Bu konutlarla ilgili sizlerden bilgi alalım. Aynı zamanda izleyicilerimize bu konutları gösterme fırsatını yakalamış olalım.
Evet. Teşekkür ediyorum. Bizim Gaziantep genelinde sürecin ilk başından beri değerlendirdiğimizde üç yüz bin binada hasar tespiti yaptık. Bu üç yüz bin binada yaklaşık bir milyon yüz bin e, konuta, yani bağımsız bölüm diye tabir edeceğimiz bölüme isabet ediyor. Ve daha sonra hasar tespitlerinden sonra malumunuz hızlıca geçeceğim. Hak sahipliği sürecimizi başlattık. Hı hı. Ve şu anda Gaziantep genelinde on bin sekiz yüz merkez olmak üzere toplamda on altı bin beş yüz hak sahibimiz bulunmakta.
Büyük bir rakam.
Depremin hemen ardından Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığımız tarafından yirmi beş bin konutun temellerine attık Gaziantep'te. Daha sonraki süreçte işte rezerv alanlarla birlikte güncelde şu anda yirmi dokuz bin konutun, yirmi dokuz bin dokuz yüz yani otuz bine yaklaşık konutun inşası devam ediyor. Bunlardan yirmi bir bin konutun da inşası tamamlandı.
Peki Sayın Valim, şu anda burada kaç konut var?
Şu an burada yüz elli iki konut var. Burası Kırsal Mahalle diye tabir ettiğimiz Atalar Mahallemiz bizim. Burada yüz elli iki konut var. Biz buradaki yüz elli iki konutu vatandaşlarımıza teslimini gerçekleştirdik.
Evet.
Vatandaşlarımız peyderpey buraya, görüyorsunuz zaten kendileri de eklentilerini yapmışlar.
Evet.
Kendi güvenlik önlemlerini almışlar. Ee, yerleşiyorlar. Ee, ve burada küçük bir, adeta küçük bir köy kurduk yani.
Hı hı. Yani hızlı bir şekilde aslında anahtarlar teslim edildi. Aynı zamanda vatandaşlar da hızlı bir şekilde adapte oldu diyebiliriz. Şu anda da burada gözlemleyebiliyoruz bu durumu. Peki Gaziantep geneline gelirsek, Gaziantep genelinde de baktığımız zaman konutlar hızla yükseldi. Oradaki durum nedir? Bize ondan bahsederseniz çok sevinirim.
Dediğim gibi biraz önce belirttiğim gibi bizim Gaziantep genelinde toplam hak sahibi sayımız on altı bin beş yüz. Bunun on bin sekiz yüzü merkez, beş bin yedi yüz civarı da kırsal hak sahiplerimiz, kırsal mahalledeki hak sahiplerimiz. Şu an Gaziantep genelinde on bin yani on bir bine yakın konutumuzu biz teslim ettik. Geriye bizim toplamda beş bin hak sahibimizin konutu kaldı. Bunların da inşaat süreçleri devam ediyor ve inşallah yıl sonuna kadar veyahut da önümüzdeki aylarda bunların çoğunu tamamlamış olacağız.
Sayın Valim, bu arada hızla yükseldi dedik konutlar için ama aynı zamanda yıkımı yapılan konutlar da var. Orta hasarlı konutlardan söz edecek olursak onlar için ne dersiniz?
Bizim depremden hemen sonra on dört bin üç yüze yakın ağır hasarlı binamız vardı. İlk etapta ağır hasarlı binaların yıkımına başladık. Ee, şu an geldiğimiz noktada ağır hasarlı binaların yüzde doksan beşe yakınını yıktık.
Hı hı.
Ee, daha sonraki süreçte orta hasarlı binalar dört bin üç yüze yakında Gaziantep genelinde dokuz ilçenin tamamında orta hasarlı binamız var. Zaman zaman da e, şehir merkezinde olsun, diğer ilçelerimizde olsun, ilçe merkez, merkez ilçelerimizde olsun bu yıkımları görüyoruz. Basında bunu zaman zaman takip ediyor. Biraz önce bahsettiğim gibi yıkım çok komplike bir e, iş. Çünkü bunun ekonomik hayatı durdurmaman gerekiyor.
Evet.
Sosyal hayatı devam ettirmen gerekiyor. Onun haricinde trafiği minimum düzeyde etkilemen gerekiyor. Ee, şimdi orta hasarlı binaların yıkımına da bu kapsamda biz devam ediyoruz.
Hı hı.
Bir de şöyle bir durum var. Biraz önce bahsettiğim gibi şimdi dört bin üç yüze yakın orta hasarlı binamız var. Bunun biz bin iki yüzünü, bin üç yüzünü yıktık. Büyük kısmı da mahkemelik şu anda. Mahkemelik binaların e, mahkeme süreçlerinin tamamlanmasını bekliyoruz. Mahkeme süreçleri tamamlandıkça da şehir merkezimizde olsun, diğer ilçelerimizde olsun yıkımlarımıza devam ediyoruz.
Evet. Aslında bilinenin aksine yani binalar yıkılmıyor değil. Bazı e, hukuksal işlev, işlevler de işin içine girince bazı aksaklıklar olabiliyor. Çünkü zaman giriyor işin içine.
Her bir binanın yıkımında ince ince hesabını yapıyoruz. Arkadaşlarımız, mühendis arkadaşlar bunun hesabını yapıyorlar. Ve her şeyden önemlisi yıkmaktan ziyade toplumu, vatandaşı, şehir hayatını, şehrin sosyal yaşantısını minimum düzeyde etkileyecek şekilde yıkmaya çalışıyoruz. Mesela bir örnek vermek gerekirse, şehrin merkezindeki çok işlek bir caddemizde üç tane bizim binamız var.
Hı hı.
Bu üç tane binanın ikisi mahkemelik.
Evet.
Bir tanesi normal yıkıma müsait durumda. Ama biz o iki mahkemelik binayı, o üçüncüyü de üçünü beraber yıkabilmek ve şehrin trafiğini bir defa kapatabilmek için o iki binanın mahkeme sonucunda zaman zaman beklediğimiz oluyor. Buna benzer e, sorunlarla karşılaşabiliyoruz.
Bir de aynı zamanda Sayın Valim, Cuma günü okullar kapandı. iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş eğitim öğretim yılı son buldu. Ee, geçen hafta aynı zamanda Milli Eğitim Müdürümüzle, Gaziantep İl Milli Eğitim Müdürümüzle beraber e, deprem sonrası yapılan okullardan güçlendirme çalışmalarından söz etmiştik. Bir de sizden de aynı zamanda bu okullardan ne alabiliriz, ne öğrenebiliriz onu soralım.
Şunu söyleyebilirim. E, tabii altı Şubat depreminde bizim yaklaşık e, yüz beş okulumuz ve eklentisi depremde zarar gördü. Biz Depremden sonraki bu iki yıllık süre zarfında yüz beş okul ve eklentisini yaptık. Bu yaklaşık zarar gören okulumuzun e, derslik sayısı yedi yüze tekabül ediyordu. Şu anda yüz beş okulun yerine yüz beş okul inşa ettik. Yani bu da iki bin dört yüz derslik olarak inşa ettik. Yani yedi yüz dersliğimiz depremde zarar gördü ve iki bin dört yüz dersliği de şu anda Gaziantep'e, Gaziantep'li hemşehrilerimize, öğrencilerimizin hizmetine sunduk. Tabii şu anda sadece durum bu şekilde değil, devam da ediyor.
Evet.
Yaklaşık yüz yirmi bir e, bizim eğitim tesisi, bunun yüz on dördü okul olmak üzere e, eğitim tesisi projemiz devam ediyor.
Hı hı.
İnşallah yıl sonunda yine e, bunun yüz on dördü okul demiştik, iki bin dört yüze yakın derslikle beraber, yani toplamda yedi yüz yıkılan dersliğimizin yerine dört bin beş yüz derslikli yeni bir eğitim e, kapasitesine sahip olacağız.
Hı hı.
Yine kamu binalarımızdan hasar alanlar, orta hasarlı olarak geçenler vardı. Karakollarımızdan yıkılanlar vardı. Hastanelerimizden, sağlık tesislerimizden zarar gören, hasar alan yerler var. Bunların hepsini de peyderpey tamamlamaya, ilgili bakanlıklarımızın e, öncülüğünde tamamlamaya gayret ediyoruz.
Bir de Gaziantep Valimizin de bir sözü vardı. Bir derslik yerine beş derslik miydi?
Evet, bir derslik yerine beş derslik e, demişti Sayın Valimiz. Fakat şu anda bir derslik yerine biraz önceki verdiğim rakamlarda altı yedi dersliğe tekabül ediyor. Yani hani e, daha da arttırmaya gayret, gayret gösteriyoruz.
Artmaya. Çok güzel. Son olarak sizden şunu da öğreneyim. Aslında biliyoruz zaten ama zemin etüdü yapılıyor bu binaların, e, köy evlerinin vesaire. üç artı bir, iki artı bir şeklinde yapılıyor. Yatay mimariye uygun yapılıyor. Bir de ondan kısaca bilgi alırsak.
Yani şöyle, tabii ki altı Şubat depremi bize maalesef ki çok büyük acılar yaşattı ve hepimiz işte bundan bir ders aldık.
Aynen öyle.
Almaya da gayret gösteriyoruz. altı Şubat depreminden sonra yer seçimlerinde bizim kendi teknik kadrolarımızdan, mühendislerimizden, bakanlıklarımızın mühendislerimizden, jeofizik mühendislerimizden, inşaat mühendislerimizden, ya bu bilimle ilgilenen ne kadar mühendisimiz varsa hepsinin bir araya gelip oluşturduğu, buradan işte ne bileyim e, topraktan numunelerin alındığı bir süreçten yer tespitini yapıyoruz.
Hı hı.
E, yeni yapılan konutlarımız ki zaten TOKİ bunu TOKİ tarafından yapılıyor. TOKİ bunu altı Şubat depreminde de kanıtladı.
Hı hı.
Yani Türkiye genelinde yıkılan bir tane TOKİ binası olmadı on bir ilimizde. Yine aynı e, kurumumuz TOKİ tarafından tüm bilimsel altyapıları hazırlanaraktan e, yeni deprem konutlarımız inşa ediliyor diyebiliriz yani.
Çok şükür diyelim.
Evet.
Evet, G R T T V'nin bugünkü konuğu Gaziantep Vali Yardımcımız Sayın Sedat Sezik'ti. Tekrardan yayınımıza katıldığınız için çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Çok sağ olun. Depremle ilgili önemli hususlara değindik. Önemli başlıklar altında konuşma fırsatımız oldu diyelim ve sözü buradan merkeze bırakalım.